أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek Ya Rabbi Regaib gecesinde Ya Rabbel Alemin okunmuş olan hatm-ı şerifleri, okunan Yasin-i şerifleri, okunan Kur'an-ı Azimüşşan'ı, Mevlid-i Şerifi, getirilen salat ve selamları, kasidelerdeki hikmet ve manaları dergâh izzetinde kabul eyle Ya Rabbi. Şu mübarek Cuma gecesi hürmetine yapmış olduğumuz ibadet ve taatlerimizi maal kusur dergâh izzetinde kabul eyle Ya Rabbi. Okunan hatm-ı şeriflerin hürmetine, Yasinlerin hürmetine, yapılan dualar, zikirlerin hürmetine, kalplerimizi bu gecenin hürmetine pür münevver eyle Ya Rabbel Alemin. Kalplerimizi münevver eyle Ya Rabbel Alemin. Kur'an'ın nuruyla aydınlat Ya Rabbel Alemin. Kur'an'ın istikamet üzere bizlere bir hayat bahşeyle Ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Okunan hatm-ı şerifleri ve okunan Kur'an-ı Azimüşşan Mevlid-i Şerifi, başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere Hz. Adem babamızdan Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ve Resul-i Kiram efendilerimizin ruhlarına hediye ettik, sen vasıl eyle Ya Rabbi. Cümlesinin şefaatine bizleri nail eyle. Cümlesinin ahlakıyla bizleri tezyin eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi okunan hatm-ı şerifleri, okunan Kur'an-ı Azimüşşan'ı, yapılan duaları, salat ve selamları, zikirleri Ya Rabbel Alemin.
Sahabe-i güzin efendilerimizin ehl-i beyt, ensar, muhacir, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, Rıdvanullah Teala aleyhim ecmaîn hazret ruhlarına hediye sen vasıl eyle. Cümlesinin ruhundan haberdar eyle ya Rabbel alemin. Cümlesinin şefaatine nail eyle bizler ya Rabbi. Cümlesinin ahlakıyla bizleri ahlaklandır, bizleri onların yolundan ayırma ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin, okunan Kur'an-ı Azimüşşan hatmi şerifleri, şehitlerimizin, alimlerin, ariflerin, aşıkların, salihlerin, sadat-ı kiram efendilerimizin ruhlarına hediye etsen vasıl eyle ya Rabbi. Yetişmemize emeğe geçen üstadlarımız, seydalarımızın, bahusus Seyda Müstadım Molla Süleyman, Seyda Molla Halil ve Seyda Molla Yahya'nın ruhuna hediye ettim sen vasıl eyle ya Rabbi. Yine yetişmemize emeğe geçen ümmeti Muhammed'den din kardeşlerimizin ruhlarına hediye etsen vasıl eyle ya Rabbi. Medresemize ve bütün ilim medreselerine, talebelerine, bu hizmetlerde bulunan kardeşlerimize, maddi ve manevi destekte bulunan kardeşlerimizin cümle geçmişler ruhlarına hediye etsen vasıl eyle ya Rabbi. Cümlesinin makamını cennet eyle ya Rabbi. Cümlesinin makamını âli eyle ya Rabbel alemin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel alemin. Şu mübarek gece hürmetine, şu Regaib gecesi hürmetine ya Rabbi, sana olan rağbetimizi artır ya Rabbi. Zikrine olan rağbetimizi artır ya Rabbi. Şükrüne olan rağbetimizi artır ya Rabbi. Ya Rabbi tilavet Kur'an'ımızı artır ya Rabbel alemin. İbadet ve taatlerimizi artır ya Rabbel alemin. Ya Erhamer Rahimin, okunan hatm-ı şerifleri ve okunan Yasin-i şerifleri ve duaları ve zikirleri, gelmiş geçmiş analarımızın, babalarımızın, dedelerimizin, ninelerimizin, âbâ-i ecdadımızın, akraba-i talikatlarımızın, cümle geçmişlerimizin ruhlarına hediye ederek sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, burada el açıp amin diyen kardeşlerimin, talebelerimin, din kardeşlerimin cümle geçmişlerin ruhlarına hediye ederek sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, okunan hatm-ı şerifler hürmetine dünya ve ahiret hayırlı muratlarımızı ihsan eyle. Ya Rabbi, hayırlı muratlarımızı, hayırlı işlerimizi ihsan eyle. Ya Rabbi, şerden, şerli insanlardan, şerli işlerden bizleri uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an okunan hatm-ı şerifler hürmetine, okunan Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, şu mübarek Cuma gecesi hürmetine ve Kandil gecesi hürmetine ya Rabbi, hastalarımıza acil şifalar ihsan eyle. Dertli kullarına devalar ihsan eyle. Borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Maddi ve manevi sıkıntı olan kardeşlerimizin sıkıntılarını izale eyle. Hanelerine huzur ve saadetler bahşeyle ya Rabbi. Evlatlarımızı salih ve salihalardan eyle ya Rabbi. Ömürlerini hayırlı ve bereketli eyle ya Rabbi. İslam'a, Kur'an'a hadim eyle ya Rabbi. Sana ve Habibine itaatkar kullarından eyle ya Rabbi. Onları, bizleri her türlü şerden ve şerli insanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Zalimlerin zulmünden muhafaza eyle ya Rabbi. Kafirlerin küfründen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin, Habibin Muhammed Mustafa hakkı için, şu mübarek gecenin hürmeti için, okunan hatm-ı şerifler hürmeti için ya Rabbi, sen Mescid-i Aksa'mızı zalim Siyonistlerin şerrinden halas eyle ya Rabbi. Filistin'imizi ya Rabbi, Gazze'mizi ya Rabbi, bütün İslam beldelerini sen Siyonistlerin, kafirlerin bütün şer odaklarının şerrinden halas eyle ya Rabbi.
Sen Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım gökten bulutları yaratan, o bulutlardan yağmur yağdıran sensin. Düşman ordularını mağlup eden sensin. Kudret sahibi, güç sahibi sensin. Azamet sahibi sensin ya Rab. Kahır sahibi sensin, izzet sahibi sensin ya Rabbel Alemin. Sen bu zalimleri kahrı perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alem bu zalimleri kahrı perişan eyle ya Rabbi. Güçlerini boz, güçlerini imha eyle ya Rabbi. Birliklerini dağıt ya Rabbi. Ya Rabbi aletlerini, teçhizatlarını imha eyle ya Rabbel Alemin. Destek verenlerin desteklerine mani ol ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin sen onlara öyle bir tedbir, onlara öyle bir tedbir eyle ki ya Rabbel Alemin başlarını doğrultamasınlar ya Rabbi. Onlara öyle bir azap et ki ya Rabbel Alemin bir daha o azabın içerisinden çıkamasınlar ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bu Siyonist kafirlerin kalplerine korku sal ya Rabbi. Kalplerine korku sal ya Rabbi. Gazze'ye ve Filistin topraklarına girmelerine fırsat verme ya Rabbi. İçeridekilerinin kalplerine korku sal ya Rabbi. Ellerine titreme, ayaklarına titreme ver ya Rabbi. Ve zelzilhum ya Rabbel Alemin ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi ordularını mağlup eyle ya Rabbi. Ordularını mahcup eyle ya Rabbi. Ordularını mağlup eyle ya Rabbel Alemin. Mahzul eyle ya Rabbel Alemin. Maktul eyle ya Rabbel Alemin. Mücahit kardeşlerimizi sen melekler ordusuyla teyit eyle ya Rabbi. Hafaza meleklerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Attıklarını isabet ettir ya Rabbi. Kalplerine sebat ihsan eyle ya Rabbi. Ayaklarına sebat ihsan eyle ya Rabbi. Güç ve kuvvet ver ya Rabbel Alemin. İmanlarını kavi eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi sen onları hepsi emaninle muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi Gazze'deki şehitlerimize rahmet eyle. Yaralılarımıza şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi sen geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e birlik ve dirlik nasip eyle. Bizlere güç ve kuvvet nasip eyle. Ya Rabbi bizleri Müslümanları bir sancak altında bizleri toplamaya, toplanmaya, haşrolmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere hilafet sancağı altında cem olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Şeriat-ı garra yeryüzüne hakim eyle ya Rabbi. Şu mübarek gece hürmetine ya Rabbi ümmeti Muhammed'in kalplerini ülfetle birleştir ya Rabbi. İttifakla birleştir ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi ülkemizi ve alem İslam'ı her türlü tehlikeden muhafaza eyle. Görünür görünmez düşmanlardan muhafaza eyle. Münafıkların şerrinden muhafaza eyle. Bizden görünüp bizden olmayan şerli insanların şerrinden muhafaza eyle. Dahili ve harici şer odaklarının şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Kalplerimize sarsılmaz bir iman lütfeyle ya Rabbi.
Bizlere katından faydalı ilimler nasip eyle ya Rabbi. Bizlere salih ameller nasip eyle ya Rabbi. Bizlere ya Rabbel Alemin sana güzel bir kul olabilmemiz için bizlere sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bütün mazlum kardeşlerimizi, bütün mazlum beldelerimizi, ülkeleri Ya Rabbel Alemin sen muhafaza eyle. Sen zalimlerin şerrinden halas eyle. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım kimin duasını kabul ettiysen bu gece bizim de duamızı onun duasına kabul et ya Rabbi. Ya Rabbi kimin duasına kulun icabet ettiysen bizim de duamızı onun hürmetine kabul eyle. Sadatların duasına ilhak eyle. Salihlerin duasına ilhak eyle. Gariplerin, yetimlerin, mazlumların, mücahitlerin duasına ilhak eyle. Ellerini açıp Ya Rab dediğinde lebbeyk kulun dediğin kulların duasına ilhak eyle Ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, gözyaşlı kulların hürmetine dualarımızı kabul eyle. Kalbi yüreği yanık kulların hürmetine duamızı kabul eyle. Elimizi boş çevirme ya Rab. Muhammed Mustafa hakkı için elimizi boş çevirme ya Rab. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. Allah'ım belki dualarımız kabul olmaz. Biz günahkarız Allah'ım. Şuradaki sabilerin hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rab. Şu masumların hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rab. Ya Rab sen bize dünya ahirette güzellikler ihsan eyle. Bize nefsimizin şerrinden muhafaza eyle. Şeytan aleyhilanenin şerrinden, tuzaklarından, hilelerinden, mekrinden emin eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi bizleri razı olduğun kulların zümresine ilhak eyle. Allah'ım bizleri de senden razı olan kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım sen bizi razı olduğun kulların zümresine ilhak eyle. Habibin Muhammed Mustafa'ya layık ümmet eyle. Kur'an'a hadim eyle. Son nefesimize kadar bizi ilimle meşgul eyle. Eğer ruhumuzu kabz edeceksen ya cihat meydanında ya da ilim meclisinde ruhumuzu kabz eyle ya Rabbi. Allah'ım bizlere iman-ı kamil nasip eyle. Bizlere ya Rabbel Alemin İslam'a, Kur'an'a hadim eyle. İslam'ı yeryüzüne hakim kıl ya Rab. Kur'an'ın ahkamını yeryüzüne hakim kıl ya Rab. Kur'an'ın ahlakını hayatımıza hakim kıl ya Rab. Habibin Muhammed Mustafa'nın sünnetini, ahlakını, hayatını hayatımıza hakim kıl ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahim. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Gazze'li kardeşlerimizin, o mazlumların duasını kabul eyle ya Rab. Sen buyuruyorsun, Habibin buyuruyor. Mazlumlar, zalim mazlumla Allah arasında dua perde yoktur diyorsun ya Rabbi. Onların duası makbuldür. Bizim de duamızı onların duasına kat ya Rab.
Kat ya Rabbel Alemin. Dualarımızı onlara ulaştır ya Rabbi. Onları dualarımızla muhafaza eyle ya Rabbi. Melekler ordusuyla muhafaza eyle ya Rabbi. Şehitler ordusuyla muhafaza eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz dualarımız, ibadet ve taatlarımız, okunan hatm-ı şerifleri Kabe-i Muazzama'da yapılan ibadet ve taatlara layık eyle ya Rabbi. Dahil eyle ya Rabbel Alemin. Mescid-i Aksa'da yapılan dualara dahil eyle ya Rabbi. Arafat'ta, Müzdelife'de, Safa Merve'de yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Mescid-i Aksa'da yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dünyanın çeşitli yerlerinde ya Rabbi garipler var, yetimler var, mazlumlar var ya Rabbi. Senin nazlı kulların var ya Rabbi. Senin o nazlı kulların hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Boş çevirme bizi ya Rabbi. Bizler aciziz ya Rabbi. Günahkarız ya Rabbi. Kapına geldik ya Rabbel Alemin. Rahmetinle bizleri kabul et ya Rabbi. Mağfiretinle bizleri bağışla ya Rabbi. Affınla bizleri affet ya Rabbi. Kereminle bize ikram eyle ya Rabbi. Lütfunla bize lütfeyle ya Rabbi. İhsanınla bize ihsan eyle ya Rabbi. Settar ismin hürmetine günahlarımızı, ayıplarımızı, kusurlarımızı setreyle ya Rabbi. Setreyle ya Rabbi. Amel defterlerine kaydolmuş günahlarımızı sil ya Rabbi. Sil ya Rabbi. Sadatın yolunda bizleri ayırma ya Rabbi. Sevdiklerinden ayırma ya Rabbi. Dostlarından ayırma ya Rabbi. Sevdir sevdiklerini, yerdir yerdiklerini ya Rabbel Alemin. Bizleri Habibin Muhammed Mustafa'nın sünnetini yaşamaya muvaffak eyle, yolundan ayırma. Bize bırakmış olduğu ilim mirasına sahip çıkmayı, bizden sonraki nesillere bu dini aktarmayı, anlatmayı, yaşatmayı muvaffak eyle ya Rabbi. Allah'ım senden arzumuz bir gece. Ya Rabbi, tüm mazlum kardeşlerimizi ya Rabbel Alemin onlara selamet ihsan eyle. Bizlere katından salih ameller nasip eyle. Faydalı ilimler nasip eyle. Kalplerimizi takva haslesiyle müzeyyin eyle ya Rabbi. İbadetlerimizde bize ihlas nasip eyle ya Rabbi. İbadetlerimizde bize ihlas nasip eyle ya Rabbi. Riyadan, şirkten, gösterişten, sum'adan bizleri muhafaza eyle. Ucupten, kibirden bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ya Rabbi. Ud'ûni estecib lekum. Dua edin ben de kabul edeyim diyorsun ya Rabbi. İşte kapındayız ya Rabbi. Senin huzurundayız. Ellerimizi açtık, gönüllerimizi açtık. Sana yalvarıyoruz. Biz aciz kulların ya Rabbi. Dualarını kabul eyle ya Rabbi. Boş çevirme ya Rabbi. Sen Erhamur Rahim'sin. Sen Ekremül Ekrem'sin. Sen Settar Uyupsun ya Rabbi. Sen Hafizsin, Kerimsin ya Rabbi. Esma-i Hüsna'nın hürmetine dualarımızı kabul et. Allah'ım dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Habibim Muhammed Mustafa hürmetine dualarımızı kabul et. Kalplerimize sarsılmaz bir iman lütfeyle. İman nuruyla nurlandır bizi ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizleri her türlü günahtan muhafaza eyle. Gözümüzü haramdan, gönlümüzü ya Rabbi Her türlü günahtan muhafaza eyle. Elimizi, ayağımızı, bütün azalarımızı ya Rabbel Alemin her türlü günahtan muhafaza eyle. Bizleri muttaki salih kullarından eyle. Bizleri muttaki muhlis kullarından eyle. Bizleri muttaki kullarından, ebrar kullarından eyle ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım burada okuyan kardeşler, el açıp amin diyen kardeşlerimize de ya Rabbi hayır muvaffak ihsan eyle. Talebelerimi ilim, hayırlı ilimlerde ya Rabbi muvaffak eyle. Zihinlerini açık eyle. İstikamet üzere sabit kıl ya Rabbi. Ya Rabbi onları her türlü kötülükten muhafaza eyle. Hayırlı hizmetlerde, İslami hizmetlerde muvaffak eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi geçmişlerimize rahmet eyle. Geride kalmışlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı ömürler, hayırlı işler, hayırlı ameller ihsan eyle. Ya Rabbi son nefesimize kadar iman üzere yaşamayı, son nefesimizde de İslam üzere ya Rabbi şehadetler ki buyurun aşk ile
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek buyurun bir daha aşk ile Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Dualarımızın kabulü, tövbelerimizin kabulü, ibadet ve taatlerimizin makbuliyeti için buyurun bir daha aşk ile
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne
Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Ya Rabbi sekerat-ı mevt geldiğinde, ölüm anımız geldiğinde Ya Rabbi Habibin Muhammed Mustafa'nın mübarek gül cemalini seyrederek Allah Allah diyerek çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfe ehli iman, ehli İslam'ın ervahı için. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, Gazze'mizin, Filistin'imizin kurtulması için, tüm mazlum kardeşlerimizin selamete ermesi için, gönüllerimizin huzur bulması, hanelerimize saadet başlaması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için Allah rızası için El Fatiha.